Günlerdir İzmir Kemalpaşa'da bulunan Lezita fabrikasında yaşanan işçi eylemleri konuşuluyor. Lezita markalı tavuk ürünleri üreten fabrikada yaşananlar sendikanın toplu iş sözleşmesi imzalamak için işvereni masaya davet etmesiyle başladı. Sendika firmadan cevap alamadı ve yasal haklarını kullanarak greve başvurup işçilerin yedi Mart'ta işbaşı yapmayacağını ilan etti. Bunun üzerine çok sayıda işçiyi işten çıkaran Abalıoğlu Lezita firması, fabrika alanında işçilerin daha önce direnişe geçtiği alanı da dikenli tellerle çevirdi. Firmanın greve yönelik son hamlesi ise işçi transferi oldu. Türk işçileri işten kovan firma Hindistan'dan maliyeti düşük işçi transferi yaptı. Tepkiler sonrasında ulusal basına açıklamalarda bulunan firma yaşananları doğrularken Hindistan'dan işçi getirmeleriyle ilgili ise Ramazan ayı öncesinde ürünlerine yönelik talebin yükselmesi sebebiyle önlem olarak açıkladı. Yani o kadar rahatlar ki emekçi işçileri kapı dışarı edip Hindistan'dan işçi getirip bir de bu milletin Ramazan'da ürettikleri ürünlere rağbet edeceğini düşünüyorlar. Ne diyelim, bu şekilde üretilen ürünleri sofraya koymak mide ister.